Yapay zeka yeni teknolojiler gibi hayatımıza yeni giren, aslında uzun zamandır bizimle olan ama yeni sıkça kullanmaya başladığımız bir araç. Bununla artık görsel üretimlerimiz, ses üretimlerimiz ve başka birçok fabrikasyon üretimlerimiz dahi dijital alanlarda çokça yenilikler ve yeni deneyimler yaratabiliyoruz. Bu böyle devam edecektir, artarak devam edecektir. Sonuçta yeni bir araç olarak kullanıyoruz. Ben özellikle bir sanatçı olarak bunu asistanım gibi kullanıyorum. Benim ya da çoğu arkadaşımın direkt görsel ya da işitsel üretimlerinin merkezinde olmayabiliyor. Sadece asistan olarak konumlanabiliyor. Ama yeni bir araç olduğu için ve biz bu zamanın insanları olduğumuz için bu aracı severek kullanıyoruz. Enstalasyonu biraz önce gördüm. Çok değerli sanatçıların çok güzel eserleri var. Özellikle doğa temalı yapay zeka işlemesini önemli buluyorum. Çünkü teknolojinin bizi götüreceği yer daha çok doğaya yaklaşacağımız, özellikle sürdürülebilirliği önemli bir kavram olarak kullanabileceğimiz bir yer. Teknolojinin bizi doğadan ayıracağı, organik dünyadan daha koparacağı bir gelecek değil, doğaya yaklaştıracağı bir gelecek hayal ettiğim için bu enstalasyonu güzel, güzel buldum. <laughs> Bizi bu iki dünyayı birbirine bir uyum içerisinde göstermesi benim kendi sanat pratiğime de yakın hissettirdiği için sanırım bu yüzden sevdim ve hoşuma gitti. Teknoloji aslında kent ölçeğinde günlük hayatımızın her yerinde deneyimlediğimiz bir yerde duruyor. Özellikle yapay zeka, elektrikli arabalar, daha birçok yeni gelişimler kent ölçeğinde de deneyimlenebilir bir alanda. Mimaride gözlemliyoruz. Her yerde, aslında mutfaklarımızda bile, telefonlarımızda, elimizde, her yerde. Bu yüzden yaşamımıza bu kadar iç içe olan bu teknoloji günlük hayatta, şehirde deneyimlendiği, şehirde bunun etkilerini gördüğümüz bir hale gelmeye başlıyor. Bu ne demek? Belki onlarca, belki yüzlerce yıl sonra bize anlatacak şeyleri söylüyor. Şunu söylüyor. Estetik olarak, teknoloji olarak, insanoğlunun geldiği dünya üzerindeki yeri olarak bunları, bunları, bunları kaygılanmış, bunları önemsemiş, bu konulara dikkat etmiş ve böyle bir dönem yaşamış diyor. O yüzden şu anda biz sokaklarda çevreye duyarlı elektrikli araçlar, bu konuya eğilmiş, doğayı koruyan gelişmeler gördükçe zamanımızın bu konularda nasıl aslında önemli olduğunu ve insanlığın nasıl buna önem verdiğini daha da görmüş olacağız. Sanatçı kendi zamanının fotoğrafını çeker çünkü onun içinde yaşamıştır. Biz de şimdi teknolojiyle uğraşan sanatçılarız. Burada çok fazla böyle sanatçı var. Kentlerimizde bunları deneyimlemeye devam ettikçe bu alanın da daha gelişeceğini ve aslında zihin sınırlarımızın da daha ötesine geçeceğimize inanıyorum.